Sultanım, Prenses Isabella.
Prenses deyip durma.
Affedin.
Ne olmuş ona? Söyle.
Atını getirmişler sabah. Carmina konuşurken duydum. Bu sabah ata binecekmiş Hasbahçe'de.
Yalnız mı olacakmış?
Hayır. Hünkârımızla birlikte gezeceklermiş.
Git bana gül ayı bul. Çabuk!
Kolay gelsin.
Sağ ol Nilüfer Hatun, hoş geldin.
Kimin atı bu?
Sabah av köşkünden getirdiler. Prensesinmiş.
Güzelmiş. Cinsi ne bunun?
Safkan Arap. Sen niye geldin? Hürrem Sultanımız atının hazır edilmesini mi istedi yoksa?
Yok. Gülağ yolladı beni. Hünkârımızın atı hazır mı diye sormamı istedi.
Hazırlıyorlar.
Gülağım bizzat sizin hazırlamanızı istedi.
Peki.
Çok mutluyum ben. Çok günlerdir görmüyordum sizi.
Nasıl? Alışabildiniz mi hareme?
Çok yeni her şey. Ama çabuk çabuk ezber öğrendim.
Memnun oldum. Sizin huzur ve saadet içinde olmanızı isterim. Ağalar, siz kalın.
Sultanım.
Ne oldu? Güler söylediğimi yaptı mı?
Gülağ meşguldü çok. Beni yolladı. Merak etmeyin, ben hallettim. Lakin ölür mü kalır mı bilmem.
İnşallah halletmişsindir.
Sultanım,
Hürrem, odaya kapatmışsın kendini.
öyle daha iyi. Gördüklerim canımı yakıyor zira.
Isabella mı seni bu hale getirdi?
Ağalar! Hatun attan düştü. Hekim çağırın.
Seni gayet iyi tanıyorum Hürrem. Aklından geçenleri unut. Sakin ol. Aksi halde daha fazla yanar canın. Hem ben İbrahim Paşa'yla konuştum. Siyasi bir mevzu olduğunu söyledi. Boşuna üzüyorsun kendini.
Siyasi mi? O kadın hareme girdi. Aileye girdi. Hünkârımın gözdesi oldu. Gözdeler koğuşuna yerleştirdiler onu.
Neyse ne. Hünkârımız bir karar vermiş. Sen de o karara saygı duymak zorundasın. Aksi halde neler olacağını bilmiyor musun? Hiç mi ibret almadın Mahidevran'dan?
Alakanız için teşekkür ederim. Lakin kaygılanmayın. Ben ne yapacağımı iyi bilirim.
İnşallah. İnşallah öyledir.
Senin aklın kendine yetmiyor. Gelmiş bana akıl veriyor. Sen İbrahim'in elinde bir kuklasın. Kukla.
Ağam ne oldu?
Prenses attan düştü. Çabuk hekim kadını getirin.
Hürrem Sultan'ın nazarı değdi.
Kesin sesinizi. Fidan Hatun koş çabuk hekim kadın çağır.
Bak halam vardı bana, güzel mi?
<laughs> Çok güzel.
Sultanım, müjdemi isterim.
Esma, Mihrimah'ı içeri götür. Ölmüş mü?
Hayır. Ama fena sakatlanmış. Elden ayaktan kesilmiş, yürüyemiyordu. Sümbül Ağa kucağında taşıyordu.
Beter olsun. Geçmiş olsun Prenses Isabella. Vah vah. Düşmüşsün. Yazık sana. Çık buradan.
Carmina!
Bu da hiçbir şey. Yavaş yavaş acı çekerek öleceksin. Ölmek için yalvaracaksın.
Sultanım,
Ziyarete geldim. İyi bakın ona. Alakanızı esirgemeyin.
prenses, valide sultanımız geçmiş olsun dileklerini iletti. Bunu yanınızdan ayırmayın. Zira nazarlardan koruyacaktır sizi.
Sultanım, ben de sizi arıyordum.
Ne oldu ki?
Prenses attan düştü.
Duydum. Yazık. Yürüyecek hali yok.
İbrahim Paşa sizin yaptığınızdan şüphelenmiş. Herkesi sorgu suale çekti. Beni de. Bir şey bilmediğimi söyledim.
Umurumda değil. Hiçbir şey ispat edemez.
Bu böyle olmaz sultanım. İlla kurtulacaksanız başka bir yol var.
Demek yardım edeceksin bana. Gel benimle. Nilüfer, çocukları çıkart. Şimdi anlat bakalım. Nasıl kurtulacağım bu kadından?
Bunun tek yolu ölmesidir.
Evet, biliyorum. Ama şimdi olmaz. Hareme geldi, yerleşti. Beni suçlarlar.
Ölüm dediysem zehir filan değil. Salgında vebadan ölecek.
Veba mı? Nasıl?
Karantinaya alınan vebalı bir hastanın kanlı bezini alıp prensesin yarasına bulaştıracağız. Bir haftaya kalmaz hastalıktan ölür.
Güzel. Olmaz. Ya Süleyman'a bulaşırsa bu illet hastalık? Malum gidip geliyor yanına.
Merak etmeyin. Evvelden hekim çağırırız. Veba teşhisi koyulunca da mecburen hemen karantinaya alırlar.
Hmm. Sevdim bu fikri. Hem de kimse şüphelenmez benden. Ortalık vebadan kırılıyor. Kismeti böyleymiş. Vah vah. Aferin Nigar.
Podría haber sido Dios le protege.
Daha kötüsü de olabilirdi. Tanrı korudu sizi.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Kalkmayın. Uzanın. Hekimlerle konuştum. Önemli bir şey yok. En kısa zamanda inşallah tamamen iyileşeceksin.
Nasıl diyorsunuz siz? Nazar, nazar.
Nazar, öyle mi?
Valide Sultan verdi bunu bana. Kötülüklerden korunmam için.
Böyle kazalar olur bazen. Biraz daha dikkatli olman lazım.
Hürrem Sultan benden nefret ediyor. Bana geldi. Beni tehdit ediyor. Öleceksin diyor. Çocuklar da konuşmuyor benimle. Yasaklamış. Herkes bana düşman.
Sen bunları düşünme. Bir an evvel tamamen iyileşmeye bak.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım,
Evlatlarım nasıllar?
iyiler.
Halini hiç beğenmiyorum Hürrem. Benim sultanıma hiç yakışmıyor bu haller. Bu Isabella meselesini daha fazla uzatma. Neden gittin odasına? Şehzadelerin konuşmasını da yasaklamışsın. İyice düşman belledin Isabella'yı.
O kadını evlatlarımın etrafında istemiyorum. Annelerinin saadetini çaldı o.
O halde sen de Mahidevran'ın saadetini çaldın. Makul davran, akıllı ol. Bu sana son ihtarımdır.
Sultanım, çocukları mektebe bıraktım.
Tamam. Şimdi git şu vebalı sargı bezini al.
Hemen gidiyorum.
Çok dikkatli olmalısın. Hiçbir şeye elini sürme. Bir şeyle tut, sakla. Hı? İyi koru kendini.
Siz merak etmeyin.
Hadi, göreyim seni.
Ben hallederdim sultanım. Nilüfer'i göndermeseydiniz.
Merak etme, Nilüfer işini bilir.
Ben çocuklara bakıyor diye dedim. Maazallah hastalık bulaşır.
Her tedbiri aldı. Bir şey olmaz. Ha? Ne yaptın?
Hallettim sultanım, meraklanmayın.
Üzerini değişseydin.
Temiz kılık giydim, hamamdan geliyorum.
Hı, iyi. Bezleri nereye koydun?
Çamaşırhaneye gizledim.
Tamam. Bundan sonrasını bana bırak.
Ben de validenin yanında olacağım akşam. Gözlerinin önünde olayım ki şüphe duymasınlar.
Sümbül Ağa'yı da oyalamak lazım.
Gülla halleder. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun.
Sultanım.
Ne oldu? Hallettiniz mi? Bitti mi bu kabus?
Durum vahim sultanım. İşin rengi değişti. Güvendiğimiz dağlara karlar yağdı.
Ne demek bu?
Nigar Kalfa ısrarla yalnız yapmak isteyince şüphelendim. Takip edince de bir de ne göreyim. O sargı bezini sakladığı yerden aldı. Bir güzel yaktı. Sonra da prensesin yemeğini bir şey döktü. Zehir galiba.
Eyvahlar olsun.
Nigar Kalfa.
Sultanım.
Ne yaptın sen? Kim sana söyledi zehirle diye? Bana yine ihanet mi ettin?
Sultanım, veba bulaşmaz diye korktum. Kesin bir hal çaresi bulmak istemiştim.
Kimi kandırıyorsun sen? Baştan beri oyun oynadın bana. İbrahim'le birlik oldun.
Sultanım, kimseyle birlik olmadım. Ben sizin iyiliğiniz için yaptım.
Yalancı. Ben yanarsam sen de yanarsın. Şimdi git bu pisliği temizle. İkisini de yok et. Hiçbir iz kalmayacak. Yakalanırsan inkar ederim. Gül'e de şahidim. Senin zehirlediğini söylerim.
Sultanım, Gülay yana yakıla sizi arıyordu. Bir şey olmuş.
Nigar bana oyun oynadı. Zehirlemiş o kadını. Ölmüşler. Gidip bak çabuk kimse uyanmadan. Ortalık hareketlenmeden o cesetlerden kurtulmak zorundayız. Yoksa başımız büyük belada.
Ne yaptınız? Kurtuldunuz mu bu beladan?
Sultanım, ancak çamaşırhaneye kadar taşıdık onları.
Olmaz, orada olmaz. Bulurlar onları. Haremden çıkarıp denize atın. Koyun çuvala, atın balıklara.
Şimdi olmaz sultanım. Kapıya varmadan bostancılar kıskıvrak yakalar bizi vallahi. Sonra maazallah. Olacakları ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Ee, ne yapacağız?
Sultanım, bekleyeceğiz mecbur. Lakin bilmeniz gereken çok mühim bir şey var.
Yoksa gördüler mi sizi?
Prenses yaşıyor.